Bugün kelepçeyle bir gün çekeceğimizi Cihan'a söyledik. Bizi sabahtan kelepçelemiş. Arkadaşlar ne biçim işin içine düştük. Çarparsın. Çarparsın. Cihan Rex'i de buraya park etmiş. Not falan bir şey vardır belki. Yankı onlara bak sen. Şurada bir tane daha anahtar var. Onu deneyeyim. Yankı bunu buradan çıkaramazsam ben kalacağım. Arkadaşlar bu ne hazırlık böyle ya?
Ay bak yeter ya.
Allah Allah. Yankı. Yankı.
Ne?
Yankı sen mi yaptın diyecektim. Ne oluyor böyle ya? Aa.
Ne ya?
Ya yine kelepçelemiş Cihan bizi. Allah'ım yarabbim, hem biliyor arkadaşlar bugün bu videoyu çekeceğimizi, daha sabahtan kelepçelemiş bizi ya. Allah'ım yarabbim. Hepinize merhaba arkadaşlar bu arada. Yine videonun içine dahil olduk. Yani dağıldık hemen böyle bir an önce. Anneciğim hemen ara bakalım, şuralarda not vardır muhakkak.
Anne. Her zaman yastıklı.
Hep yapıyor ya arkadaşlar yani. Ee, ama yok.
Bu sefer yastıklarda değil.
Bakayım yatağın içinde kaçırdık mı yoksa? E bu kadar uzatmasaymış ya şakayı. Allah Allah. Yok Yankı hiçbir şey buralarda. Ya Yankı iyice baktın mı şu köşelere düşmüş falan olmasın?
Uy, çıkmıyor. Ben çıkarmaya çalışmış şunu.
Allah Allah ya, çıkarmaya falan çalışamayız Yankı. Anahtarı falan yok, not yok, bir şey yok. Arkadaşlar bugün kelepçeyle bir gün çekeceğimizi Cihan'a söyledik. Bizi sabahtan kelepçelemiş. Biz böyle bir şey hayal etmedik ki.
Aç.
Yankı yok mu hiçbir yerde görünürde ya bir şey? Ne anahtar var, ne not var, ne bir şey var.
Ne bir şey var.
Anlamadım ki hiçbir şey.
Da bir daha baksana. Yok.
Allah Allah. Bu ne? Muz da şurada bir not var.
Ve bir kağıt. Arabaya gidiyor galiba.
Günaydın. Bugününüzün daha eğlenceli geçeceğini tahmin ediyorum. Çok. Tabii daha baştan biz eğlenmeye başladık zaten. Bakar mısınız arkadaşlar?
Galiba muz saymaya çalışacağız.
Yankı. Muz Yankı için diyor. Bu arada muz Yankı içinmiş arkadaşlar.
<laughs> Senin için diyormuş.
Yankı açıp soyacaksın herhalde.
Soy soymayı bilmiyorum.
Onu deneyeceksin herhalde. Ne bileyim. Senin yemen için bir de muz bırakmış. Hah, aa yapabiliyoruz arkadaşlar.
Ha, yapabiliriz.
Durun bakalım.
Bir de ben
Kelepçeli bir günde hayal ettiğimiz şeyler bunlar değildi ki bizim ya. Ne yapıyorsun yani?
muz soymayı hiç yapmamıştım.
Allah Allah. Boks eldivenleriyle bir günde böyle den- deniyorduk falan ama biz bugün böyle bir şey hayal etmemiştik ki. Neyin nesi şimdi yani bu? Arkadaşlar Cihan bizim videomuza biraz renk katmak istemiş galiba ama bilmiyorum ne yapacağız? Bir arıyorum, not falan yok mu anneciğim? Yankıcığım bunlar da senin için olabilir mi? Kalemle makas. Yapabiliyor muyuz? Aa yapıyoruz. Aa bir dakika. Bak yazıyorum. Ne yazayım? Dur arkadaşlara şöyle Kocaman bir kalp göndereyim. Şöyle. Hepinize kalp gönderiyoruz kocaman arkadaşlar. E makas da e, her şeyi kullanabiliyoruz arkadaşlar biz. Aa ben arabada kullanırım he. Vallahi arabada kullanırım. Yankı iyi böyle ama çıkmıyor değil mi kesinlikle?
Yok.
Yok, anahtarın buralarda olması lazım. Videoya başlamamız lazım arkadaşlar. Bizim bugün gerçekten bugün videoyu çekecektik ama böyle değildi yani tahminimiz. Allah Allah. Yok. Dur bakayım ne yapmış buraya? Araba resmi çizmiş buraya.
Arabaya... Bizim araba mı?
Bu bizim arabamız tabii ki.
Arabamıza gitmemizi söylüyor demek.
Arabaya gitmemizi söylüyor, onu işaret ediyor. Bu kadar mı yani? Anahtarlar orada mı yine? Yankı, bu bizim arabaysa arabaya gidiyoruz anneciğim. Ama buradan çıkmadan bir şey kaçırmayalım. İyice bir bak her yere, tamam mı?
Tamam.
Bir bak her yere. Bir daha bir daha böyle arkadaşlar, böyle nereye kadar gideceğiz yani? Eğer bir şeyler varsa, bir ipucu falan bulursak onunla birlikte inmemiz gerekiyordur. Belki sonra aramayalım. Arabada yani araba, koskocaman araba. Küçücük anahtar araba ne alaka yani?
Ya anne ben...
Küçücük anahtarı nasıl bulalım koskocaman arabada Yankı?
Anne.
Heh.
Yok.
Çok gizli bölmeymiş ha Yankı orası. Gerçekten yok mu?
Yok.
Yok arkadaşlar, başka ne not var ne bir şey var. Bir şu not var. Bir de araba resmi var. Arabaya iniyoruz Yankı. Yankı o zaman arabanın anahtarını alayım ben. Hı, arkadaşlar bir gidelim bakalım arkadaşlar yani neresinde? <laughs> Yankı da muzu sevdin galiba. Yankı böyle yaşamayı sevdin. Öyle mi? Yankı ayakkabıları nasıl giyeceğiz peki? Ayakkabıları hiç unuttuk arkadaşlar. Nasıl giyeceğiz onları ya? Şu bir kapıyı açayım. Bunları mı giysem, bunları mı giysem? Hangisi daha kolay olur diye bakıyorum öyle ya. Şunları alayım bari. Arkadaşlar ne biçim işin içine düştük biz böyle ya. Bu elimi yapacağım, bu elim de geliyor. Yani yamuk yumuk bir şey böyle. Of Yankı. Başka not görmedin değil mi hiçbir şey? Yani o kağıtta başka bir şey yazmıyordu değil mi Yankı? Şunu önce bağlayayım da diğerine öyle geçeyim bari. Ne kadar zormuş arkadaşlar böyle, biz bir de bir gün geçireceğiz dedik ama biz böyle şeyler yapmayacaktık yani. Bu ne şimdi?
Ay anne ben...
Yine kelepçeli uyandık, yine kelepçeli uyandık.
Anne ben birinci birincisini giydim ama ikincisini giydim. Evet.
Of, bir saniye.
İkincisini de giydim. Ben hazırım.
O kadar da zor değil ama sanki ha Yankı?
Bence de ben yaptım.
Boks eldivenleriyle bir gün daha zordu sanki.
Yok bence o daha kolay.
Aa, daha mı kolaydı?
Sana öyle geliyor ben.
Hop. Gidelim bir arabaya bakalım arkadaşlar. Durun bakalım. Orada ne bekliyor bizi?
Kesin ara, kesin arabada bir şey var ama.
Anahtarın, ya anneciğim küçücük anahtarları nereden bulacağız? Neresindedir ki bilmiyoruz ki. Arayacağız arkadaşlar. Durun bakalım. Yankı hadi bakalım. Ne, bisikletle mi gideceğiz?
Ama ben bisikleti deneyeceğim.
Ay saçmalama Yankı. Ben de diyorum ki yani şaka yapıyor herhalde. Yankı süremezsin. Hayır böyle sürülmez. Ya böyle sürülmez diyorum.
Ya dur deneyeceğim.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Şunu bir şey yap.
Ne bak onu bile yapamıyorsun Yankı. Neyi deneyeceksin? Bir dakika dur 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 bir dakika. Bir saniye. Bir saniye.
Yaptım, yaptım.
Hah, aldın mı? Hah. Yankı dikkat et süremezsin bak söylüyorum.
Deneyeceğim.
Sakın gitmeye çalışma. Yankı gitmeye çalışma diyorum. Bunu kontrol edemezsin.
Çarparsın. Çarparsın. Heh.
Oy.
Ya gördün mü? Gitmez arkadaşlar, şöyle giden.
Sen de dene. Sen de dene.
Ben senin bisikletinde mi deneyeyim?
Hayır. Bu benim babam.
Deneyeyim mi bir? Ha, bir deneyeyim mi bunda?
Tamam.
Bir deneyeyim arkadaşlar.
Ay.
Şuradan ortadan kullanabiliyor muyuz? Ama yapışırım bak, ben sana söylüyorum. Kesin yapışırım yani. Bir de küçük bu bana yani. Yankı şunu tutar mısın arabanın anahtarını? Arkadaşlar bir deneyeceğim. Bak, aa bak şöyle yaparsam. Dur bakayım. Dur, olacak galiba. Yok, boks eldivenleriyle daha rahatlık. Aa, olmuyor bak.
Bak dedim, dedim ben sana boks eldiven.
Bir dakika. Aa, olmuyor ya. Yok, kesildi arkadaşlar. Elim kesildi yani. Yok, mümkün değil. Yok anneciğim, bunu hemen geri koyalım. Ya Yankı iş çıkardık ya başımıza. Of. Evet, hadi bakalım Yankı. Yankı, bak sana güveniyorum senin çünkü arkadaşlar Yankı böyle kıyı köşe bir yerlere giriyor ya böyle arabada. Orada bulabilir bir şeyler gibi geliyor bana. Yoksa ben bilmiyorum ya, hiç bulabileceğimizi zannetmiyorum ya. Şunlardan bir an önce kurtulmamız lazım. Anahtarlarını bulmamız lazım bir an önce. Hemen basalım. Eksi iki. Allah'ım biz, biri binse asansöre ne oldu bunlar der ya. Ne hale geldik Yankı, ne hale gelmişiz daha doğrusu. Bak burada anahtar varmış arkadaşlar, bakın. Şurada anahtar varmış, anahtarları almış, bizi böyle bırakmış. Gördün mü Yankı? Bak anahtar yok şu an.
Evet.
Hop.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Geldik Yankı. Her yerine bak, buralara da bak. Arabaya her yerine bakacağız, tamam mı?
Anne. Anne.
Her yere bakmak zorundayız arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim söyle anneciğim.
Az önce bir insan gelmişti ben sana.
Evet ya, bizi kelepçeli gördü arkadaşlar.
Anne.
Böyle ne yapıyor bunlar demiştir.
Anne.
Biz de bilmiyoruz ki ne yaptığımızı.
Anne. Anne belki bizi evden kovabilir çünkü bizi hapisten kaçtığımızdan
Aa! <laughs> Hapisten kaçtığımızı düşünebilirler. Yok artık Yankı ya.
kaçın.
Şöyle düşünsene, mahkum gibi. Evet, arabaya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Yankı.
Çık.
Bir bak anneciğim, bak arabanın etrafında bir şeyler var mı bir bak da.
Çıkmıyor.
Açayım arabayı da.
Ben, sen bu tarafına bak, ben de bu tarafına bak.
Tamam. Yankı, şu tekerleklerin içinden yine fare çıkmasın arkadaşlar. Biliyorsunuz içine böyle fare girmişti, gizlenmişti, bulmuştuk.
Ah, burada, burada bir şey var.
O ne?
Burada bir kağıt var galiba.
Aa.
Bu beyaz şey.
Başkasınındır ya. Bizim mi? Allah Allah.
İki tane var bak, iki.
Ben arabayı bunun üzerine park etmiş olabilir miyim ya? Yoksa bunu da mı Cihan hazırladı diyorsunuz?
Bence olamaz.
Ben de arabanın içinde bekliyorum ona bakarsanız anahtar falan buluruz diye ama Yankı o bir ipucu olabilir, doğru diyorsun.
<laughs> Eldiven düştü.
Arabayı nasıl kullanacağım ki ama Yankı?
Birden bile eldiven.
Of ya. Yankı, <laughs> Yankı bindi, bir yere gidiyoruz anne. Bir yere gitmiyoruz anneciğim. Nereye gideceğiz? Ben nasıl kullanacağım ki böyle? Of Yankı. Gerçi hep denemek istiyorduk. Biz kelepçeli bir gün videomuzda araba kullanmayı deneyecektik ama şu an değildi bu an ya. Çalıştırıyorum.
Aa dur bakayım. Rahat olacak galiba ya. Yankı o kağıdı kurtarmam lazım oradan.
Arkaya git arkaya.
Uf, Yankı geri gitmem lazım. Minicik gitsem yeterli olur herhalde. Kurtarır mı acaba? Kapıyı da açıp bakamıyorum ki alarm çalıyor. Herkesi ayağa kaldıracağız bu sefer de. Yankı.
Ay.
Bir bakacağım kurtardık mı? Umarım kurtarmışızdır arkadaş. Aa buraya gelmiş. Çok gitmişim bile. Yankı. Tekerlek izleri çıkmış. Bir dakika. Bir de bize ait değilse. Bu ne ya?
Bakayım. Bakayım.
Sen mi yazdın Yankı bunu? Okuldan falan mıydı bu?
Bu ne be?
Ne bu? Yazın serinletir, kışın dondurur. Kıyısında keyfimiz bol olur. Çok bol olur.
Dondurma mı?
Ne bileyim Yankı, yazın serinletir, kışın dondurur. Şiir gibi arkadaşlar. Kıyısında keyfimiz çok bol olur. Dondurmanın kıyısında olamayacağımıza göre Yankı dondurma değil bu.
Denizin ya da suyun.
Denize mi gideceğiz diyorsun? Aa Yankı havuz olabilir arkadaşlar. Ama havuzda ne anahtarın ne işi var havuzda ya?
Bence havuz değil.
Ne olabilir? Bir dakika bir daha okuyacağım. Yazın. Aa doğru bak bir dakika. Acaba dedim kapalı havuz falan da olabilir mi? Hayır olamaz. Yazın serinletir, kışın dondurur diyor çünkü. O zaman dışarıdaki havuzda bizi bir şey daha bekliyor. Umarım anahtardır arkadaşlar. Umarım anahtardır. Hadi Yankı gidelim o zaman havuza. Ay Yankı ya.
Hayır.
Ben kelepçeli bir günde arkadaşlar araba denemeye çok hevesliydim. Bir deneyeyim mi? Yankı deneyeyim mi bir? Deneyeyim bir kere ya.
Benim aklıma, benim aklıma da o gelmiş. Tam da onu diyecek.
Ya evet. Çünkü arkadaşlar biz Yankı'yla da konuşuyorduk zaten. Bir gün araba kullanmayı deneyelim bu şekilde falan diye. Artık ne yapalım, çok böyle kar- kararlaştırdığımız gibi olmasa da bir deneyeceğim. Aa havuza belki de arabayla gideriz. Yankı olabilir mi? Deneyeceğim. Belki de gideriz. Ay Yankı.
Deli mi? Anne bir şey söyleyeceğim.
Söyle anneciğim, anahtarı şeyi kemerimi bile bağlayamıyorum Yankı.
Kağıdın üzerinde hani kağıdı anne kağıdın üzerinde tekerlek izi var.
Bu ne böyle? Tekerlek izi tabii ki olur. Ya altına her şeyi de tek tek ayarlamış ya. Aa, şimdi ne yapacağım peki? Şu an hiç mümkün değil. Bu ne ya? Kemerin içinde kaldım arkadaşlar. Bu yanlış oldu. Nasıl yapsam acaba ya? Dur arabayı bir çalıştırayım önce. Çalıştırayım bir arabayı. Ama arkadaşlar şu kemer olayı çok sıkıntılı ya. Nasıl yapacağım? Yankı.
Ay onu yapman işte ya.
Ya takamıyorum. Beni bağlıyor direkt ya. Elimi kolumu her yere zaten bağlıyım.
Zaten bir de üstüne bir tane daha bağlı.
Bak şöyle yapacağım. Bak şöyle yapacağım. Bak böyle, tamam mı? Şu ellerimi kurtaracağım şuradan. Arkadaşlar mecburum. Şu şekilde bir kemer yaptım kendime. Çünkü diğer türlü hiç mümkün değil. Yani ne yap, hiçbir şey yapamam. Zaten kemer de amaçsızlaşır öyle olursa. Şöyle şimdi yankı. Yavaş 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 yavaş. Yankı yap yapıyorum ama bak.
Abi.
Yapıyorum. Aa gerçekten yapıyorum arkadaşlar.
Böyle sürülür mü?
Ya bu şeyle bile çok zordu. Şimdi tabii ya şunu bırakıp şöyle falan yapmamız gerekiyor. Yani tek tek ağır ağır hızlı olamıyoruz tabii. Gidiyorum. Yankı oluyor.
Abi.
Aa.
Ağlıyor.
E çok iyi arkadaşlar. Bir dakika bir dakika dönüşlerde sıkıntı.
Şak diye çeviremiyoruz çünkü bir anda. Ama gidiliyor. Oluyor mu? Oluyor yani. E tamam kele... Oo Yankı. E süpermiş bu. Hiç kullanamayacağım falan diye düşünmüştüm. Biz Yankı ile dediğim gibi kar- kararlaştırıyorduk arkadaşlar ama hayret ettim şu an tabii dönüşlerde çok ağır olmamız gerekiyor.
O işte biraz sıkıntı.
O işte biraz sıkıntı aynen. Şu kolonlara vurduğumuzu düşünsenize. Of Allah korusun. Arkadaşlar durun bakalım Yankı, kelepçeli, eldivenli, aklınıza daha farklı gelen böyle fikirler varsa şunlu bir gün olsun dediğiniz şeyler onları da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Biz biliyorsunuz böyle şeyleri de biraz seviyoruz aslına bakarsanız. Ama bugün ay bize de sürpriz oldu, erken başlamış olduk. Bir dakika. Hop. Yani şok olur ya herhalde, ne yapıyorsun der yani. Ama kamerayı görünce tabii anlar o zaman.
Video çektiğimiz anlar. Video çektiğimiz anlar.
Yankı biri falan olur diye korkuyorum yine de. Yer var mı acaba? Şimdi park etmesi sıkıntı arkadaşlar. Park ederken de böyle bayağı bir manevra yapmak gerekiyor falan ya. Bakın ben onun yerine ne yapacağım biliyor musunuz? Şu bina, ya bunu bu kamyon şeyi gibi o kadar çevirdim ki.
<laughs> Kabul.
Bunu ee, bir dakika orada yer yok. Yani arkadaşlar buralarda neden yer yok ya? Dış otoparkta, kapalı otopark, açık otoparkta yok. Burada arabalar var, dikkat etmem lazım. Evet geçtim. Aa Rex de burada. Rex'in arkasına duralım anneciğim. Dur arkadaşlar, Cihan Rex'i de buraya park etmiş. Ne alaka? Niye dışarı park etmiş olabilir Yankı?
Ben de bilmiyorum.
Aa bir dakika arkadaşlar, orada da mı bir şey var yoksa? Anlamadım. Yankı şuraya bir bakmamız lazım. Ne alaka Rex? Kasası falan açık değil. E kendi de açık değil zaten ki. Yankı bir bakalım şuna. Bir şunun çevresine şöyle bir, bir şey buluruz belki arkadaşlar. Belki anahtar buradadır. Havuz, hani ne bileyim havuzla ne ilgisi var onu anlamadım ama.
Anne, annem bir şey söyledi.
Havuzla belki kafayı karıştırmıştır. Belki buradadır.
Annem bir şey söyledi.
Efendim? Yok anneciğim burada yok.
Annem bir şey.
Bak tekerleğin altında da herhangi bir not bir şey de yok.
Anne.
Zaten olsa da hareket ettiremeyiz. Anahtarımız da yok dolayısıyla. Hadi havuza gidiyoruz Yankı. O şansımızı denemek zorundayız yani.
Anne.
Ama hala aklım Rex'te arkadaşlar.
İnşallah.
Bilmiyorum. Belki de geri döneceğim.
İnşallah.
Bakayım su açılıyor mu? Hmm, yok zaten yani nerede olabilir ki? Yankı hadi gidelim, havuza gidiyoruz arkadaşlar. Havuzda şansımızı denemek zorundayız.
Koş.
Şunlardan bir an önce kurtulmak zorundayız.
Sen de önce aa, benim bisikletimde aynısı.
Evet. Yankı koşma. Yankı gel bakayım.
E, burada bir şey yok ki anne.
Ya ne bileyim Yankı, bir not vardır belki, bir şey vardır. Allah'ım ne olur ya. Dur bir dakika yani bu ne ya Yankı?
Kırılmış.
Buranın malzemesi falan bu işte herhalde. Yankıcığım bir şey görüyor musun?
De bir de arkalara bakalım.
Ben de hiçbir şey görmüyorum ya. Arkadaşlar buralarda havuzun içinde olacak hali yok Yankı sen de.
Bence öyle. Çünkü bir şey ya
Yankı iyi bak, bak yerlere falan iyi bak.
kesin çalılıkların içindedir bak.
Bir bakalım mı? Çalılıkların içinde olan şeyi zaten bulamayız Yankı. Eğer anahtarsa zaten bulamayız. Hiç şansımız yok. Not falan bir şey vardır belki Yankı, onlara bak sen. Buralarda yok arkadaşlar, yok.
Anne ben diplere bakacağım biraz.
Yok Yankı.
Annem bu ip ne ya? Bu ip ne alaka?
Ne alaka bilmiyorum ki.
Ne alaka ya?
Bilmiyorum, havuzla ilgili bir şeydir ya.
Ya yok ya, bence şu se şey ben bence bu şey şezlonglar böyle e, ayakta dursun diye.
Nereye gidiyor ki bu ip? Ne alaka ya? Aa, havuzun içine gidiyor ama bu, bir dakika.
Ya dur ben ben çekeyim mi?
Bu ne şimdi? E buradan bağlı bu. Allah Allah.
Dur ben mi çekeyim?
Havuzun içine neyse ellemeyelim Yankı, bırak, bize ait değil ya.
Ben...
Bırak anneciğim. Ama merak ettim, ne var acaba?
Ya bence yine de biz bakalım ya, merak ettim.
Ha, şu malzemelerden bak, şuna benzer malzemelerden var.
Bak annem bir şey parlıyor orada. Bir tren yolu gibi, gibi bir şey var.
Diyor. Su şeyi parlıyordur Yankı. İp de parlak zaten.
Ah.
Ne parlayacak Yankı? Bununla ilgili bir şeyler bilmiyorum neden böyle yaptılar ama. E, dedim ben sana bir şey yok diye Yankı.
Ne? E bu bal...
Ah!
Ah!
Bir dakika Yankı.
Anahtar!
Yankı.
Anahtar galiba.
Bir dakika. Nasıl dolanmış bu? Bir dakika. Ana of Yankı. Anahtar düşecek, gel. Ver bunu. Heh, Allah'ım alamıyorum ki anahtarla. Yankı.
Oo.
Bu, evet bu arkadaşlar. Yani bu ne, ne biçim bir düşünce ya? Şuna bağlıyorsun. Yani daha saklanamazdı. Daha iyi saklanamazdı gerçekten. Yankı, şimdi getir ben seni açayım, sen de beni aç, olur mu?
Heh. Tamam.
Arkadaşlar bulduk anahtarı. Nihayet bulduk. Dur bakayım. Yankı bir dakika. Şuradan. Şöyle.
Açılacak mı?
Of!
Açıldı.
Ya of, anahtar ne kadar zor. Küçücük anahtarları bunların döndürdüm, çıkartamıyorum şu an. Yankı bunu buradan çıkaramazsam ben kalacağım.
Ben çıkardım.
Dur, çıkmıyor.
Ben de, ben de şöyle çıkar.
Arkadaşlar havuzun içine atmak ne ya?
Anne ben böyle çıkarmaya çalışacağım. Anahtar.
Yankı dur dur dur. Onu da açacağım.
Anahtar.
Onu da açacağım. Şuradan bir kurtarabilsem. Şurada bir tane daha anahtar var. Onu deneyeyim bir dakika.
Ben de seni açacağım.
Bir dakika bir dakika onu deneyeceğim.
Bekle.
Bir dakika dur.
Seni açacağım.
Olmuyor Yankı ya.
Olmuyor.
Of çıktı, oh be.
Anne.
Dönmüyor anahtar, çok zor dönüyor.
Sen, sen, seni yapayım şimdi.
Bu buradan çıkmıyor Yankı, ne yapacağız?
Sen, seni yap.
Kaldım arkadaşlar böyle. Yankı'yı kurtardım, kendim kaldım.
Anne, seni kurtarmam lazım.
Beni kurtarman lazım. Tam oradayken de yap. Madem tamam orada olsun. Döndür anneciğim. Döndür şöyle. Heh, sok anneciğim oradan. Evet. Dik bir şekilde sokman lazım Yankı. Bak böyle sokman lazım. Heh, tam evet yerine.
Tamam.
Çıkmıyor. Ha çıktı. Çıktı.
Ha, ha yaptım.
Çıktı. Yankı sen istersen ver bana, ben bunu açayım tek elimle.
Yapayım. Yapayım.
Yankı ne olur bileğim acıyor.
Ah.
Ya döndür şunu, olmadı.
Olmamış.
Sok. Girmedi ki.
Ya olmuyor, dönmüyor.
Girdi, girdim.
Ver bana, ver bana bir, bir dakika. Arkadaşlar açamıyorum, kaldım böyle, neyse.
Hayır ben, ben yok.
Ya eve de gidilir tabii, böyle giderim yani, ne yapayım artık. En azından diğerinden kurtardım. Ah, döndürdüm ve açtım arkadaşlar.
Ha.
Of süper ya. Aa.
Artık ben bu kelepçelerden kurtulmak için artık
Ne yapacaksın acaba? Arkadaşlar bu ne hazırlık böyle ya? Ya görüyor musunuz olayı? Bu ne hazırlık böyle? Gitmiş oralara, şezlonglara bağlamalar bilmem neler.
anne. Aa ben ki anne, anne ben ben artık kelep ben ben artık kelepçeyi bıraktım.
Bunu düğüm yapmış zaten burada. Ya Yankı. Attın mı? Nereye attın? <laughs> Yankı şunu alalım bir dakika.
Bak nereye attım anne.
Şunu şuradan alalım bari arkadaşlar. Kelepçeden nihayet kurtulduk. Yankı tamamen kurtulmak için attı kelepçeyi falan. O kadar sıkıldık ki çünkü. Hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Bak atıyorum.
Yine de yani çok kısıtlısınız.
Anne bak yeter ya.
Yeter ya. Yeter ya. Dur ben de atacağım ama bunun, bu olduğu için atamıyorum.
Ben atayım ben.
Tamam sen onu da at. Al. Heh.
Hatta buna.
Heh. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Oh be artık kurtulduk.
Bizim için çok farklı bir video oldu. Hiç böyle tahmin etmemiştik ama güzel oldu. Siz de eğer beğendiyseniz videomuzu beğen tuşuna basmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bye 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 bye.